Maske takmanın zorunlu olduğu, sosyal mesafeye dikkat edilmeye çalışılan ve içeride yüz elli kişi bulunması gereken çarşıya gelenler yöresel ürünlerden satın alıyor. Ülke genelinde olduğu gibi Elazığ'da da koronavirüs tedbirleri kapsamında normale geçiş süreci devam ediyor. Bu kapsamda kırk dört gün kapalı kaldıktan sonra açılan doksan iki yıllık kapalı çarşıda Ramazan Bayramı alışverişi başladı. Maskesiz girmenin yasak olduğu ve sosyal mesafenin korunmasının yanı sıra en fazla yüz elli kişinin bulunması kararlaştırılan çarşıda en sakin alışveriş dönemi geçiriliyor. Alışveriş yapan vatandaşlar başta orcik, pestil, dut, kayısı, peynir ve baharat çeşitleri olmak üzere yörede yetiştirilen doğal ürünlere rağbet gösteriyor. Kapalı çarşının her dönem ilgi gördüğünü belirten vatandaşlardan Feyzi Pirinççi, burası eskiden beri bildiğimiz bir alışveriş yeri dedi.
Uzun süreli bir kapanmaya girdi ama şu anda gördüğüm kadarıyla çok iyi. Millet de alışverişte. Bu hem esnaf için hem ekonomi için çok iyi bir durum. Her şey var, her istediği var gıda yönünden, baharat yönünden, et yönünden her şey var yani şimdi. O eskiden beri bildiğimiz bir alışveriş yeri. Buradaki gördüğümüz şeylerin çoğu yüzde sekseni Elazığ malı yani. Dutudur, pekmezidir, şeyidir, cevizidir. Bunlar hepsi buranın malları.
Kapalı çarşıya alışveriş yapmaya geldiğini dile getiren Zülfü Bulutsa, kapalı çarşı Elazığ'ın kalbi diyebiliriz ifadelerini kullandı.
Elazığ'ın kalbini diyebiliriz tabii ki. Elazığ'da her türlü ürün bulana, bulunabiliyor. Yani orcik var, pestil var, dut pestili var, bağ pestili var. Ee, var yani bayağı bir her bütün ürünler bulunuyor kapalı çarşıda. Bütün ürünlerimiz vardır.
Kapalı çarşı esnaflarından Ahmet Küp, Covid on dokuz salgınından dolayı eskisi gibi öyle tatlı bir iş, bayram telaşı yok dedi.
İşte vatandaşların ihtiyacına göre getiriyoruz. Ama öyle güzel bir tatlı bir iş yok yani, öyle bir bayram telaşı yok. Covid on dokuz hastalığından dolayı yani bu koronadan dolayı yani, yoksa işlerimiz iyiydi çok şükür. Bizim ürünlerimiz yöresel. Elazığ'da çıkan ürünler, doğal ürünler.